Arkadaşlar ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Star Hediyesi açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bunun için bir süredir Star Hediyesi biriktiriyordum ve en sonunda sona kadar gelmeyi başardım. Hadi şimdi açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk hediyeden başlıyorum. Ve evet, ikincisi. Ee, şuradan. Tamam, şöyle. On. beş, altı, şöyle açayım. O. Keşke Brawl Plus'ta aktive edebilsem de böyle açabilsek ama ne yapalım arkadaşlar, günümüz Türkiye'sinde de anca bu kadar ediyor. Hadi şuradan bir açalım. O kostüm.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Şuradan. <laughs> Yine kostüm.
Let's go explore!
Arkadaşlar bu nasıl bir iştir? Ah, kazaya bile. Aşağıya çıktı. Tamam. Şimdi geldik büyük çocuğa. Hmm.
Going in at the deep end, my dudes.
Arkadaşlar. Lan dog çıktı amına. Bu ne? Dur bir bekle. Dur, gel, neredesin dog? Dog. Heh. Sonunda güzel bir karakter çıktı. Yes. Evet arkadaşlar, o zaman birazcık da Dog'la birlikte oynayalım şuradan tek hesaplaşmada. Hmm. Arkadaşlar bunu hiç beklemiyordum ya. Ya kostüm çıkacak ya da kredi çıkacak diye bekliyordum ama Dog çıktı. Evet. Gelelim şuradan. Hmm.
Tamam. Hmm. Üçünü de vurabilir miyim? O. O oldu. Oldu ki. Oldu. <laughs> Bu bayağı O P'ymiş ha. Şu özellik. Evet. Bu ultisini açınca da göreceğiz zaten. Ha, burada da bir şey yok. Hmm, orada orada. Gel buraya. Ha.
Hey, take it easy, bruh. Back attack. The winner is you.
<laughs>
Stay chill, bruh.
Cidden şeytanlık yapmak bazen güzelmiş. Oo. Hmm, şurada. Ben bunu birazcık daha güçlendirebilir miyim ya? Hadi. O. Bir sonraki sosisli saldırısı yalnızca dostları iyileştirir ama iki kat daha etkili olur. Bir sonraki sosisli saldırısı yalnızca düşmana hasar verir ama iki kat daha etkili olur. Hmm. Ben bunu alacağım. Hardal oldu. Birazcık hardallayalım ekmeğimizi de. O yeni bir şey geldi. Oy! Arkadaşlar.
Going in at the deep end, my dude.
Şimdi seç. Yes. Bu nedir arkadaşlar? Supercell kafayı yemiş. Saf altın doğu verdi bana direkt. Yes. Yes.
Let's dive into this flashy showdown.
Arkadaşlar burada konuşuyoruz da eğer bu Doug'u tekrardan oynamamı isterseniz bunu bin kupaya çıkartacağım bir videoda yapabilirim. Oh, geliyor peşime. Ego. Ego'na yenik düşüyorsun.
Hey, take it easy, bruh.
Gel buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Ego. Gel, benden kaçamazsın.
Feeling the salt crunch.
Star, Star Hediyesi açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Bunun için bir süredir Star Hediyesi biriktiriyordum ve en sonunda sona kadar gelmeyi başardım. Hadi şimdi açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk hediyeden başlıyorum. Ve evet. İkincisi. Ee, şuradan. Tamam, şöyle. On. beş, altı, ben şöyle açayım. On. Keşke Brawl Plus'ta aktive edebilsem de böyle açabilsek ama ne yapalım arkadaşlar, günümüz Türkiye'sinde de anca bu kadar ediyor. Hadi şuradan bir açalım. O kostüm.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Şuradan. <laughs> Yine kostüm.
Let's go explore!
Arkadaşlar bu nasıl bir iştir? Ah, kazaya bile. Aşağı çıktı. Tamam. Şimdi geldik büyük çocuğa. Hmm.
Going in at the deep end, my dudes.
Arkadaşlar. Lan dog çıktı amına. Bu ne? Dur bir bekle. Dur, gel, neredesin dog? Dog. Heh.
Easy pickings.
Sonunda güzel bir karakter çıktı. Yes. Evet arkadaşlar, o zaman birazcık da Dog'la birlikte oynayalım şuradan tek hesaplaşmada. Hmm. Arkadaşlar bunu hiç beklemiyordum ya. Ya kostüm çıkacak ya da kredi çıkacak diye bekliyordum ama Dog çıktı. Evet. Gelelim şuradan. Hmm.
Tamam. Hmm. Üçünü de vurabilir miyim? O. Bu oldu. Oldu ki. Oldu. <laughs> Bu bayağı O P'ymiş ha. Şu özellik. Evet. Bu ultisini açınca da göreceğiz zaten. Ha, burada da bir şey var. Hmm, orada orada. Gel buraya. Ha.
Hey, take it easy, bruh. Back attack. A winner is you.
<laughs>
Stay chill, bruh.
Cidden şeytanlık yapmak bazen güzelmiş. Oo. Hmm, şurada. Ben bunu birazcık daha güçlendirebilir miyim ya? Hadi. O. Bir sonraki sosisli saldırısı yalnızca dostları iyileştirir ama iki kat daha etkili olur. Bir sonraki sosisli saldırısı yalnızca düşmana hasar verir ama iki kat daha etkili olur. Hmm. Ben bunu alacağım. Hardal oldu. Hardallayalım ekmeğimizi de. O yeni bir şey geldi. Oy! Arkadaşlar.
Going in at the deep end, my dudes.
Şimdi seç. Yes. Bu nedir arkadaşlar? Supercell kafayı yemiş. Saf altın doğugu verdi bana direkt. Yes. Yes.
Let's dive into this flashy showdown.
Arkadaşlar burada konuşuyoruz da eğer bu doğgu tekrardan oynamamı isterseniz bunu bin kupaya çıkartacağım bir videoda yapabilirim. Oh, geliyor peşinden. Ego. Ego'na yenik düşüyorsun.
Hey, take it easy, bruh.
Gel buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Ego. Gel, benden kaçamazsın.
Feeling the salt crunch.
Ha.
Easy pickings.
<laughs> İnsanlar beni görünce kaçıyor. Saf altın bir melek gibi parlıyorum ortamda.
Feeling the salt crunch.
Evet. Tamam. Bakalım.
Stay chill, bruh. Don't choke on your food, bruh.
Evet. Evet, bugün bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.